Arkadaşlar, benim kanalımın şeyi 49 abone. Görüyorsunuz M E var. Onun üzerinde 9 abonem var sayısı. Like, şu like elini görüyorsunuz 48. Şu gözü de görüyorsunuz, o da 10 182. Burası da 70. Kardeşiminki de neydi ya? Kardeşiminki de bakalım. Bir dakika. <clears throat> 12 abonesi var. 230 like'ı var. Ve görünüşü 80 184. İnanabiliyor musunuz? Kankalar. Siz de duyduğunuz gibi 130 12 abone ve 80 80 84 yaparsanız sevinirim arkadaşlar ya. Gerçekten. Görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.